Merhaba sevgili ikinci sınıflar, Anlatan Anne kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle standart olmayan sıvı birimleriyle ölçme ve sıvıları ölçme problemleri konusunu öğreneceğiz. Ama konumuza geçmeden önce beğen butonuna tıklar ve hala abone değilseniz kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Peki hemen dersimize başlayalım o zaman. Önce standart olmayan sıvı birimleriyle ölçmeyi öğreneceğiz. Peki sıvıları ölçme diyoruz. Sıvı nedir acaba? Sıvı maddeler belli bir şekli olmayan, içine kondukları kabın şeklini alan akışkan maddelerdir. Örneğin hemen burada görüyoruz çevremizdeki bazı sıvı maddeleri: su, süt, şurup, yağ, sıvı sabun, benzin gibi maddelere biz sıvı maddeler diyoruz ve bu sıvı maddeleri biz tek başına elimizde tutamıyoruz. Akışkan oldukları için mutlaka bir kabın içine koyarak kullanmamız gerekiyor. Bunlar dışında aklımıza gelen başka sıvı maddeler de olabilir. Siz de kafanızdan düşünüp başka örnekler verebilirsiniz sıvı maddelere. Peki sıvı maddelerin ölçümünde neler kullanıyoruz? Sıvı maddelerin ölçümünde bardak, şişe, sürahi, kova gibi standart olmayan nesneler kullanabiliriz. Standart olmayan ne demek? Şu demektir. Örnek veriyorum, bardak. Bir bardak dediğimde bazı bardaklar biraz daha büyük, bazı bardaklar biraz daha küçük olabilir. O yüzden standart olmayan, yani aslında aynı sıvı miktarı tüm bardaklarda aynı olmayabilir ya da sürahi diyoruz, örnek veriyorum. Bazı sürahiler daha küçük, bazı sürahiler daha büyük olabilir. O yüzden bunun bir standartı yok ama kullandığımız her bir aracın farklı bir ismi var. Bardak, şişe, sürahi, kova, damacana bunlara verebileceğimiz örnekler. Bunlar dışında örnek veriyorum kaşık diyebiliriz. Çünkü kaşıkla da sıvıları ölçüyoruz bazen. Mesela yemek tariflerinde iki yemek kaşığı sıvı yağ denir bazen, öyle değil mi? Ya da farklı sıvı ölçme araçları kullanabiliyoruz standart olmayan. Peki bardak şişeden daha az sıvı alır demiş. Hemen karşılaştıralım. Bakıyoruz, bardak şişeden daha küçük. Yani içine alabileceği sıvı miktarı daha az. O yüzden bardak şişeden daha az sıvı alır. Sürahi ile şişeyi karşılaştıralım hemen. Şişe ve sürahi. Şişeden, sürahi şişeden daha fazla sıvı alır. Çünkü içine daha fazla sıvı alabilecek bir büyüklüğe sahip. Sürahi ve kovayı karşılaştıralım. Kova sürahiden daha fazla ya da sürahi kovadan daha az sıvı alır diyoruz. Damacana ile kovayı karşılaştırırsak hemen ikisine bakıyoruz. Damacana kovadan daha fazla sıvı alır diyoruz. Farklı şekillerde karşılaştırmalar yapabiliriz. Örneğin bardak damacanadan daha az sıvı alır ya da şişe kovadan daha az sıvı alır da diyebiliriz.
Aynı miktarda sıvıyı farklı büyüklükte kaplara döktüğümüzde sıvı miktarı aynı olmasına rağmen kaplardaki sıvı yüksekliği farklı gözükür. Çünkü sıvılar içine konuldukları kabın dibine yayılarak şeklini alırlar. Örneğin üç sürahilik bir suyumuz var. Bakın sürahilerin tamamını doldurmuş bu su ama bunların tamamını bir kovaya doldurduğumuz zaman kovada hala yer kalmış oluyor. Yani aynı miktarda, eşit miktarda suyu farklı kaplara koyduğumuzda suyun yüksekliği farklı gözükebilir. Ya da çay bardağı örneğini verelim. Bakın üç çay bardağı fazlalığında bir sudan bahsediyoruz. E bu üç çay bardağı su çay bardaklarını tamamen dolduruyor ama bunları bir kovaya koyduğumuzda kovanın dibine bu sular yayıldığı için daha az bir yüksekliğe sahip oluyor bu sular. Ama aslında miktarlarına baktığımızda üç çay bardağı suyla şu kovanın dibindeki su aynı miktarda sıvı oluyor bizler için. Aynı boyutta kaplara farklı miktarlarda sıvı konduğunda sıvı yüksekliği fazla olan kapta daha fazla sıvı, sıvı yüksekliği az olan kapta daha az sıvı var demektir. Evet, eğer kaplarımız aynıysa, az önce farklı kaplar vardı. Peki aynı kaba farklı miktarlarda sıvılar koyarsak ne olur? İşte o zaman sıvının yüksekliği ne kadar fazlaysa içindeki sıvı da o kadar fazla demektir. Yani buradaki kaplarımıza baktığımızda içinde en fazla sıvı olan kap hangisi? Evet, üç numaralı kap en yüksek sıvı yüksekliğine sahip kap. Aynı büyüklükte kap olduklarını biliyoruz. O yüzden sıvı miktarı olarak üç numaranın içindeki su en fazladır. Peki en az olan su hangisinde vardır? Evet, iki numarada da en az su vardır diyebiliriz bu kaplara baktığımızda. Peki sıvıları ölçme problemlerini nasıl çözeceğiz? Sıvı ölçme problemlerini çözerken soruda verilen kapların birbirine göre büyüklük farklarına, söylenen sıvı miktarlarına dikkat etmeliyiz. Yani kaplar birbirine göre hangisi daha büyük, hangisi daha küçük ya da bir kaba diğer kabı boşalttığımda onun ne kadarını dolduruyor? Eğer bu bilgiler bize verildiyse bu bilgilere dikkat ederek sıvı ölçme problemlerini çözmemiz gerekiyor. Peki sıvı ölçme ile ilgili karşımıza nasıl sorular çıkabilir? Biz bunları nasıl çözebiliriz? Şimdi buna bakalım. Birinci sorumuza bakıyoruz hemen. Aşağıdaki kapları en fazla sıvı alandan en az sıvı alana doğru sırayla numaralandıralım demiş sorumuz. Hemen bakıyoruz. İçine en fazla sıvı alan hangisidir? En büyük kabımızdır tabii ki. Yani bir numara kovamız olacak. Peki iki numara sizce hangisi olur? Tabii ki sürahi daha büyük olduğu için iki numara sürahi ve en az sıvı alan çay bardağı olacağı için üç numarada çay bardağı diyorum. Yani en fazla sıvı alandan en az sıvı alana doğru sıralarsak kova, sürahi ve çay bardağı olarak sıralamamız gerekir. Aşağıda verilen cümleleri daha az veya daha çok ifadelerinden uygun olanıyla tamamlayalım. Kepçe tencereden daha mı az, daha mı fazla çorba alır? Tabii ki daha az çorba alır. Daha az çorba alır. Kova bardaktan nokta nokta süt alır. Kova bardaktan daha büyüktür. Yani daha fazla sıvı alır içine. O zaman kova bardaktan daha fazla süt alır diyoruz. Pet şişe damacanadan nokta nokta su alır. Pet şişeyi, damacanayı bir ikisini de düşünüyorum. Pet şişe çok daha küçük damacanadan. O zaman pet şişe damacanadan daha az su alır diyorum. Şişe kaşıktan nokta nokta yağ alır. Evet, şişe çok daha fazla alır değil mi yağ? Kaşık sadece çok az bir miktar yağ alabilir içine. O zaman şişe kaşıktan daha fazla yağ alır diyerek cümlelerimizi tamamlıyoruz. Peki geldik üçüncü sorumuza. Her gün beş bardak su içersem bir haftada kaç bardak su içmiş olurum? Şimdi her gün beş bardak su içiyorum. Bir haftada. Bir hafta kaç gündür? yedi gündür, öyle değil mi? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. yedi günümüz var bir haftada. Her gün beş bardak su içersem beş bardak pazartesi artı beş bardak salı artı beş bardak çarşamba, beş bardak perşembe, beş bardak cuma ve beş bardak cumartesi, beş bardak pazar günü su içiyorum. Bütün haftada toplam ne kadar su içerim bunu bulacağım. Bütün sayılarımı toplayacağım sırayla. beş, beş daha on, beş daha on beş, beş daha yirmi, beş daha yirmi beş, beş daha otuz, beş daha otuz beş eder hepsinin toplamı. Yani otuz beş bardak su benim bir haftada içeceğim su miktarıdır.
Ve geldik dördüncü sorumuza. Bir sürahi ayran altı bardak ayran aldığına göre üç sürahi ayrandan kaç bardak ayran çıkar? Şimdi bir sürahimiz var. Şöyle bir hemen en basitinden bir sürahi çizelim. Bir sürahiden altı bardak çıkıyormuş. üç, dört, beş, altı. Şöyle bardağa benzetelim. Ağızlarını da yapalım. Bir sürahiden altı bardak ayran çıkıyormuş. Bize diyor ki üç sürahi ayrandan kaç bardak ayran çıkar? O zaman üç sürahi olacak. Yani altı bardak birinci sürahiden, altı bardak ikinci sürahiden, altı bardak da üçüncü sürahiden çıkacak. Toplam altı, altı daha on iki, altı daha on sekiz, on sekiz bardak ayran çıkacağını bu şekilde bulabiliriz. Geldik beşinci sorumuza. Bir kova iki şişe ile bir şişe beş fincan ile dolmaktadır. Buna göre bir kova kaç fincan ile dolar? Kafamın karışmaması için hemen basit bir şekilde bunların çizimlerini yapıyorum. Bir kova, şöyle bir kovamız olsun, iki şişeyle doluyormuş. Şöyle bir de pet şişe çizelim. Bunlar da şişelerimiz olsun. Bir kova iki şişeyle doluyor. Bir tane şişe, şuraya da tek bir şişe çizelim. Beş fincan ile doluyor. Bir, iki, üç, dört, beş fincanla. Buna göre bir kova kaç fincan ile dolar? Şimdi bir tane şişe beş fincanla doluyor. beş fincan. E, iki şişeyle doluyordu kovam. O zaman bu şişeyi de beş fincanla doldurursam, sonrasında bu iki şişe bir kovayı doldurduğuna göre birbirine eşit miktarlar. Yani beş fincan, beş fincan daha bir kovanın dolacağı fincan sayısıdır. O zaman şöyle yapıyorum. beş artı beş eşittir on fincan Bir kovanın dolacağı fincan sayısıdır. Ve geçiyorum altıncı soruma. Bir satıcı hazırladığı üç sürahi limonatayı bardak ile satmaktadır. Bir sürahiden sekiz bardak limonata çıkmaktadır. Satıcı on sekiz bardak limonata sattığına göre geriye kaç bardaklık limonata kalmıştır? Şimdi satıcımız üç sürahi limonata satmış. Şöyle hemen yine sürahilerimizi çizelim. Biraz tabii böyle basit çizimler oluyor ama hiç önemli değil. Burada önemli olan soruyu anlayabileceğimiz şekilde çizimler yapmak. Bunlar sürahilerimiz olsun. üç sürahi limonata hazırlamış satıcımız. Bir tane sürahiden sekiz bardak limonata çıkıyormuş. Yani bundan sekiz bardak. Şöyle sekiz B diyelim. Bundan da o zaman sekiz bardak limonata çıkıyor. Bundan da sekiz bardak limonata çıkıyor. O zaman bu satıcı üç sürahi limonata hazırladığında kaç bardak limonata hazırlamış olur? Önce bunu bulalım. sekiz bardak burada, sekiz bardak burada, sekiz bardak da burada var. Yani sekiz, sekiz, sekiz bardağı toplarsam sekiz, sekiz daha on altı, sekiz daha yirmi dört bardak hazırlanan limonata. Peki sorun bana ne sormuştu? Satıcı on sekiz bardak limonata sattığına göre geriye kaç bardaklık limonata kalmıştır? Yani soru şuna döndü. Satıcı yirmi dört bardak limonata hazırlamış ve on sekiz bardağını satmış. Geriye kaç bardak limonata kalmış? E o zaman ne yapacağım? Bu hazırlanan yirmi dört bardak limonatadan satılan on sekiz bardağı çıkartırsam geriye satılmamış olan, geriye kalan limonata bardakları kalır. Hemen çıkartıyorum. dörtten sekiz çıkmaz. Ne yapıyordum? Komşudan bir onluk alıyordum. Burada bir kaldı. Bir onluk buraya on birlik olarak geçiyor. dört birliğim de burada var. on dört birlik oldu. on dörtten sekiz çıktı. altı kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. Demek ki altı bardak satıcının geriye kalan limonatalarıymış. Ve bugünlük konumuz bu kadardı. Konuyla ilgili bol bol tekrar yapmayı sakın ihmal etmeyin. Hala beğen butonuna tıklamadıysanız, videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoları kaçırmamak içinse kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.